Tansiyon kaç?
20 yok.
Nabız kaç?
150 hocam.
Kalp krizi olabilir. EKG'yi hazırlayın.
Hemen hocam.
Yani anlayacağın, baban kendisini aldattığımı düşünüyor. Üstelik bunu düşünmekte de haklı. Olay tamamıyla böyle görünüyor çünkü. Ama gerçek böyle değil kızım.
İyi de bütün bu olanlardan sonra nasıl düşünmesini bekliyorsun anlamadım.
Evet, anlatmalıydım. Anlar mıydı bilmiyorum ama.
Bilmiyorum anlar mıydı anne. Ama bu gizliliği ben de sevdiğimi söyleyemem. Ömer.
Durumu nasıl?
Daha bilmiyoruz.
Durumu iyi değil.
Ne yapmamız gerekiyor doktor bey?
Anjiyo yapılacak. Nasıl bir müdahalede bulunacağımıza anjiyo sırasında karar vereceğiz.
Ne gerekiyorsa yapın. Gerekirse yurt dışına da gönderebiliriz.
Buna şimdilik gerek yok. Zaten yurt dışına da götürseniz aynı şeyi yapacaklar. Geçmiş olsun.
Git ablanı çağır. Uyuyor mu yoksa hala?
Bilmem, uyuyorsa uyandırayım mı?
Uyandır tabii. Bir iki lokma bir şey yesin. Neyin var kızım? Hasta mısın yoksa?
Yo, dün gece pek uyuyamadım da.
Ne oluyor?
İş hayatındaki krizin Erol Tekiner'i çok etkilediği ifade edildi. Son aldığımız bilgiye göre ünlü iş adamının durumu ciddiyetini koruyor.
Aa.
Spor haberlerine geçmeden önce kısa bir ara veriyoruz.
Benim hemen hastaneye gitmem lazım.
Dur ben de geleyim seninle.
Yok dur anne gelme. Şimdi orası cehennem yeri gibidir. Sonra gelirsin.
Bize haber ver o zaman.
Tamam tamam.
Elif Hanım! Elif Hanım! Elif Hanım, Erol Tekiner'in son durumu hakkında bilgi alabilir miyiz? Eşinizi göremiyoruz. Kendisi nerede acaba? Elif Hanım, bir ameliyat söz konusu mu? Elif Hanım! Elif Hanım, lütfen! Elif Hanım, hastaneye bekler misiniz?
Canım. Durumu çok kötü Elif.
İyi olacak, merak etme. Üzülme. Bak göreceksin, atlatacak.
Hı hı.
Filiz.
Otursana yavrum. Hoş geldin kızım.
Üzülmeyin.
Hı.
Ne haber Salih? Öyle mi? Hangi kanalda? Tamam, görüşürüz.
Değerli izleyiciler, karısı ve kızı tarafından hastaneye kaldırılan ünlü iş adamı Erol Tekiner'in durumunun çok ciddi olduğu bildirildi. Bu akşam saatlerinde evinde rahatsızlanan Erol Tekiner'in durumu ilk kontrolden sonra kesinleşecek. Tekstil şirketinin son günlerdeki borsada değer kaybının
Anne! Anne ne oldu?
Hanımefendi, hanımefendi.
Hemşire!
İyi misiniz?
Yardım edin! Anneciğim! Cevap ver anne, iyi misin?
Siz burada bekleyin.
Lütfen burada kalın. Hanımefendiyi içeri alın. Acele edin.
Siz burada bekleyin. Biz annenizle ilgileniriz, merak etmeyin.
Filiz.
Yılmaz neler oluyor, şu halimize bak ya.
Her şey yoluna girecek, merak etme canım.
Ömer'i de götürdüler. Ya tutuklanırsa o zaman ne olacak? Babam bunu kaldıramaz. Birini yaralamış öyle dediler. Adamın durumu kritikmiş. Ya ters bir şey olursa?
Filiz, kendini toplamalısın. Şimdi ailenin sana ihtiyacı var.
Ben o kadar güçlü değilim.
Hayır, sen çok güçlüsün. Hatta gördüğüm en güçlü insanlardan birisin. Şimdi sakinleşmelisin. Biraz rahatla. Bu en kötü zaman ama düzelecek. Bunun üstesinden geleceksin. Buna inanıyorum Filiz. Ah Filiz. Keşke elimden bir şey gelse. Keşke senin için bir şey yapabilsem.
Anneniz iyi. Bir sakinleştirici verdik. Biraz sonra toparlar, merak etmeyin. Korkulacak bir şey yok.
Geldiğin için teşekkür ederim. Şimdi annemin yanına gitmeliyim.
Tamam. Burada olacağım Filiz. Nasıl?
İyi, uyuyor.
Filiz, ben
Artık git Yılmaz.
yanında olmak istiyorum. Bırak yardım edeyim sana.
Yardıma ihtiyacım yok benim. Güçlü olduğumu az önce sen söylemiştin.
Öyle güçlüsün. Ama bazen sırtını birine dayamak iyi gelir.
Daha önce sırtımı sana dayamıştım. Artık sana güvenemeyeceğimi biliyorum.
Bana her zaman güvenebilirsin Filiz. Bunu zamanla anlayacaksın.
Ama şu anda değil. Onun için gitmeni istiyorum Yılmaz. Yanımda kalmanı ne kadar çok isterdim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.